Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Dün Endonezya'da çok önemli bir olay yaşandı. Bir kadın Kur'an-ı Kerim okurken vefat etti. Kur'an-ı Kerim hocası olan bir kadın arkadaşlar bu aynı zamanda. İnşallah bu vefatla ilgili bütün detayları konuşacağız bu videomuzda. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum kısmına da bir amin yazın çünkü videonun sonlarına doğru güzel bir dua yapacağız. Rabbim cümlemize hayırlı ölümler nasip etmesi için güzel bir duamız olacak arkadaşlar. Ve malum bugün Safer ayının son çarşamba günü ve şu saatler zikirle, ibadetle geçirilmesi gereken saatler. O yüzden e, yorum kısmına da duamız için bir amin yazmayı unutmayın. Şimdi bu Endonezyalı kadın hoca, birazdan sizlere de izleteceğim bu görüntüleri. Sizler de izleyeceksiniz. Kur'an-ı Kerim okurken öncelikle Kur'an-ı Kerim'in e, en başındaki ayetleri okuyor. Yani Bakara suresinin ilk e, ayetlerini okuyor arkadaşlar. Fatiha suresinden sonraki Bakara suresi, orada Elif la mim zalikel kitabü la raybe fih huden lil muttakin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min kablik ve ulaike humul müflihun okuduktan sonra başka bir ayeti kerimeye geç, geçiyor arkadaşlar. Ve ilahukum ilahu vahid la ilahe illa hu ayeti kerimesini okuyor orada. Ve tam o esnada vefat ediyor. Şimdi öncelikle böyle vefat herkese nasip olmaz. Ve Safer ayının şu içinde bulunduğumuz önemli günlerinde böyle bir vefat tabii ki de herkese nasip olmaz. Rabbim öncelikle vefat eden o ablamıza gani gani rahmet eylesin. Gerçekten izlediğimde tüylerim diken diken oluyor o videoyu izlediğim zaman. Şu an sosyal medyada viral olmuş zaten video. Bizler de bu konuyla ilgili konuşmak istedik inşallah. Rabbim öncelikle kabul etsin ve bu olay birçok kimseye de bir ibret olsun, ışık olsun diyelim arkadaşlar. Endonezya'nın başkenti Jakarta'da kadın hocalardan Ustadzah Taslimah isimli hanımefendi bir camide Kur'an-ı Kerim okuduğu sırada hayatını kaybetti. Muhtemelen o Kur'an-ı Kerim okuduğu sıra toplandıkları ya da bir mevlid programı ya da başka bir Kur'an-ı Kerim okuma programıydı arkadaşlar.
O sırada Kur'an-ı Kerim okurken tam da tek ilah Allah'tır ayeti kerimesinin geçtiği yerde ruhu Rahman'a kavuşuyor. Gerçekten bu olay herkese nasip olmaz. Vefat etmeden önce en son okumuş olduğu bu ayet, yani hepinizin ilahı tek ilah olan Allah'tır ayetini okuyan Teslimah isimli hanımefendi ve o esnada ruhunun Rabbimize yükselmesi birçok kimse için belki de bir dönüm noktası olacaktır. Neden? Çünkü oradaki anlam hepinizin ilahı tek ilah olan Allah'tır. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i araştırmaya çalışan bir sürü insan var Hristiyan dünyasında veya Hindistan'da ineğe tapan, güneşe tapan o kadar çok insan var ki Kur'an-ı Kerim'i araştırıyor. Müslüman olmak için Kur'an-ı Kerim'i araştırıyor. Belki bu olayı görürler de, bu olayı gördüklerinde belki etkilenirler de onlar da imana gelirler. Çünkü ayet-i kerime çok önemli buradaki. Hepinizin ilahı tek ilah olan Allah'tır ayeti ve tam o esnada kadının vefat etmesi o Müslümanlığı araştıran birçok kimse için bir ışık olabilir diye düşünüyorum. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki. Bırakın Müslüman olmaya çalışanları, bizlerin bile ibret alması gereken bir durum. Rabbim cümlemize ibret alabilmeyi nasip eylesin arkadaşlar öncelikle. Çünkü hepinizin ilahı tek ilah olan Allah'tır ayeti kerimesi bizim kendi ülkemizde bile mesela Allahü Teala'nın yüceliğini, tekliğini, ilahlığını kabul etmeyen birçok kimse için bir aydınlanış, bir uyanış olabilir. Rabbim uyanmayı nasip eylesin cümlesine inşallah. Ve bu kadının kameralar karşısında vefat etmesi de yine birçok kimse için ibret vesilesi olacaktır diye düşünüyorum ki zaten şu an bütün dünyada viral olmuş, bırakın Türkiye'yi, Endonezya, Malezya ve bütün uzak doğu ülkelerinde şu an konuşulur hale gelmiş, trend olmuş bu konu arkadaşlar. Birazdan inşallah o görüntüleri bir izleyelim. Sizler de o ana bir şahit olun. Ve inşallah bu videoyu da birçok arkadaşımıza, birçok dostumuza gönderelim. Onların da belki uyanışına vesile oluruz arkadaşlar. Şimdi bu hanımefendiyi, daha doğrusu bu merhumu bir izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yine konuşmaya devam edelim ve sonrasında da duamızı yapacağız inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim okuyan bu hoca efendi, hanımefendi merhumun ölmeden önceki son dakikalarını hep birlikte bir izleyelim. Sonra devam edeceğiz.
Alif Lam Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun wallazina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid.
İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyelim arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Rabbim gani gani rahmet eylesin ki zaten kendi kelamını okurken vefat etmesi rahmete kavuştuğunun da bir işaretidir diyelim arkadaşlar. Şimdi bir insan nasıl yaşarsa öyle ölür ve nasıl ölürse de o şekilde dirilir hadisi var biliyorsunuz. Öncelikle bu hanımefendi Kur'an dolu, Kur'an-ı Kerim'le dop dolu bir hayat yaşamış ki Kur'an meclislerinde geçmiş bütün ömrü hayatı ve ölürken de son nefesini verirken de Kur'an-ı Kerim'le çıkıyor ruhu. Yani Kur'an-ı Kerim'le meşgulken o ruh Rabbine ulaşıyor arkadaşlar. Bu herkese nasip olmaz öncelikle. Rabbim cümlemize böyle bir ölüm nasip etsin diye sizler de dua edin. Bol bol böyle dua edelim arkadaşlar. Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili birçok hadisi var. Yani bir insanın bu hayatta neler yaşıyorsa, neler düşünüyorsa, nasıl hissediyorsa ölürken de o şekilde ruhunun Allah'a ulaşacağına dair birçok hadis var bu konuyla ilgili. Rabbim öncelikle cümlemize güzel, hayırlı ölümler nasip eylesin. İnşallah Rabbim cümlemize güzel bir yaşantı, güzel bir hayat, imtihanlarımızı güzel bir şekilde verebilmeyi nasip eylesin arkadaşlar. Son nefesimizde de imanla ölmeyi nasip eylesin. Bütün dünyadaki kafirlere de bu olaylar sebebiyle, bu olaylar vasıtasıyla iman nasip eylesin inşallah. Rabbim cümlemizin imanını arttırsın. Bizlere de bu olayları izleyip ibret almayı cümlemize nasip eylesin arkadaşlar. Rabbim cümlemizi her türlü felaketlerden korusun. Öncelikle Safer ayındayız. Safer ayında bol bol Sadaka verilmeli ki zaten Safer ayının da artık sonu, son haftasındayız. Bol bol sadaka verin bu ay çıkmadan. İnşallah önümüzdeki ay Peygamber Efendimizin doğuşu, hayata gelişi. İnşallah Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümünü yaşayacağız. Mevlid kandili geliyor ve bütün dünyaya da bu bereket olacaktır. Önümüzdeki ay nice güzellikler yaşayacağız Rabbimin izniyle inşallah arkadaşlar. Rabbim cümlemizi Peygamber Efendimiz'e daha da yakın hale getirsin. Peygamber Efendimiz'e yaklaşmak da bol bol salatü selam okumaktan geçer arkadaşlar. Onun yolunu izlemekten geçer. Rabbim cümlemize onun yolunu izlemeyi nasip eylesin. Cümlemize onun yolundan gitmeyi nasip eylesin inşallah. Cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz. Rabbimiz de onları biz nasıl rahmetle anıyorsak Rabbimiz de rahmetle ansın ve kabir azabı çekiyorlarsa bir an önce azapları sona ersin diye dua edelim. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Lillahi Teala'l Fatiha. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına öncelikle lütfen bir amin yazın ve kanalımıza bazı arkadaşlarımız soruyor abone olmak ücretli mi diye. Hayır, tabii ki de ücretsizdir. Abone ol butonunu gördüğünüzde hemen tıklayıp abone olun arkadaşlar. Ve orada karşınıza bir bildirim zili çıkacak. Tümünü işaretleyin ki bütün videolardan ve canlı yayınlardan sizlere bildirim ulaşsın inşallah. Onu unutmayın arkadaşlar. Yoksa bildirim gelmez. O yüzden kanala abone olduktan sonra karşınıza çıkan o tümü seçeneğini işaretleyin. Rabbim böylelikle bütün çalışmalarımızı sizler sayesinde daha fazla kardeşimize ulaştırır. Daha fazla kardeşimizin karşısına çıkartır ve onlara da faydamız olmuş olur. Böylelikle hep birlikte sizlerin desteğiyle Rabbim bütün çalışmalarımızı katında makbul kılsın inşallah. Bütün dualarımızı da kabul buyursun inşallah. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.